Aleykümselam Selin, hoş geldin. Aleykümselam Selma bacım, hoş geldin. Merhabalar, Bismillahirrahmanirrahim. Cümleden selamun aleyküm. Şükran'ın Hayatı canlı yayınına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize çok teşekkürler. Emine Hanım hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Yastıkları yıkadım, fermuarı açık kalmış. Kurusun diye açık bırakmıştım. Hoş buldum ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve bereketühü ve ebeden daimen, nasılsınız, iyi misiniz demiş. Teşekkür ederim, çok iyiyim. Gördüğünüz gibiyim. Sizler nasılsınız, iyisinizdir. Selmacığım, ilk sana haber verdim. Ondan sonra toplulukta paylaştım. Ahmet Hatice hoş geldin. İkizler Burcu'yum. Selin hoş buldum ablacığım demiş. Resul'ün gülleri Allah iyilik versin, sağlık versin demiş. Allah razı olsun. Irmak hoş geldin. Aleyküm selam. Ferhat hoş geldiniz kardeşim. Aleyküm selam. Tunceli'ye selamlar. Ahmet Hatice merhaba abla. Yaşın kaç demiş. Göründüğüm yaştayım.
Irmak ne demek istedin? Anlamadım ki ne o? Yeni gelenler hoş geldiniz sizler demiş. Resul'ün Gülleri teşekkür ederim. Elif hoş geldin. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Yeni gelenler ekranı tıklayalım. İki tane beğen var. Ekrana çift tıklar mısınız? Beğen e, o kadar zor bir şey değil. Teşekkür ederim, sağ olun. Yok yok, o kadar genç değilim ben. Orta yaşlıyım. E, Porno hoş geldin. Erkay hoş geldin. Yağmur hoş geldin. Teşekkür ederim. Beğenileriniz için Allah razı olsun. Ha, kurabiyeden bahsettin. Anlamadım da o yüzden Irmak. Yanlış yazmışsın. Kardeşim, Porno kardeş teşekkür ederim. Elhamdülillah, hamdolsun. Ee, Ömer Yılmaz teşekkürler. Kız ne kadar kibarsın demiş Sevde. Ah, Ahmet abla nerede yaşıyorsun? Ordu Karadeniz'de yaşıyorum. Emriyeciğim hoş geldin. Yağmur hoş geldin. Ee, Emriyeciğim aleyküm selam. Nehir abla ismimi okur musun demiş. Ay çok sıcak Nescafe, teşekkür ederim. Teşekkür ederim Erkay. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Allah çok versin. Kesene bereket versin. E, keşfete çıktık arkadaşlar direkt. Maşallah diyelim. Evet Yağmur, burası benim işim. İbrahim hoş geldin. Abla bu ay bursluğa gireceğim. Başarıların daim olsun. Ahmet Hatice. Zümrüt ablacığım hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın ablacığım? Sağlığın, sıhhatin nasıl? İyi mi? Ordu Karadeniz'den yayın yapıyorum Yağmurcuğum. Ay çok yukarıda kalmışım. Neyse, keşfet normaldir, doğaldır. Yeni isimler geliyor. Hepsini tek tek okuyamıyorum. Kusura bakmayın, tamam mı? Tekrar yazın, tekrar okuyayım. Zümrüt ablacığım iyiyim canım, sen nasılsın demiş. Ben de iyiyim ablacığım, gördüğün gibiyiz.
Nihat kardeşim aleyküm selam. Ee, ay çok hızlı geçiyor. Kusura bakmayın çocuklar. Bir şey sorabilir miyim demiş Irmak. Tabii ki. Ebru hoş geldin. Emir hoş geldin. Naz hoş geldin. Nehir, Nilay abla e, çok tatlı. Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Yağmur yok abla ne kusuru demiş. Ee, İzzet Ordu bu bir YouTuber canlısıdır. Bilirsiniz sıradan bir yayın değildir. Ayrıca bir aile kanalıdır demiş. Çiler hoş geldin. Teşekkür ederim Çiler. Öyle mi? <coughs> Sof, ben seni kovmadım. Kovsaydım burada olmazdın şimdi. Evliyim. Emirhan teşekkürler. İbrahim iyi yayınlar. Hepinize teşekkür ederiz. İzzet abim de gelmiş. İyisinizdir daha diyor Selmacığım. İzzet abiniz söylesin. Keşfetten gelen kardeşlerim hepinizden beğen bekliyorum. Çok az beğen var. Ekrana çift tıklar mısınız? Yorumlar çok geliyor. Cevap veremiyorum. Kusuruma bakmayın ne olursunuz. Hatay'a selamlar. İkizler Burcu'yum. Nehir siz de çok iyisiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ebrar hoş geldin Ebrar. Yurdagül hoş geldin. Yok yok. Anlamadım Yurdagül. Vahibe iyi ki doğdun Sıla. Şükran ablacığım beğendim diyor. Çok teşekkür ederim Eminem. Sağ olasın. Aa, kısa süreliğine tedbir amaçlı kaldırmış olabilirim. Kusura bakmayın, tamam mı? Herkesi öyle zaman zaman kaldırıyoruz. Güle güle teşekkür ederim Ahmet Hatice. Soft kusura bakma. Yanlışlıkla olmuştur. Şekerpare teşekkür. Ay çok hızlı dönüyor. İstanbul'da hava, burası İstanbul değil Yağmur, burası Ordu Karadeniz. Yazabilirsiniz şimdi. Aleykümselam Roza, hoş geldin. Teşekkür ederim Mustafa Günde, hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlarım e, sevdiklerinizle paylaşır mısınız canlı yayınları? Nurtencim hoş geldin. Hava hoş geldin. Soft görüşürüz demiş. Teşekkür ederiz. Görüşürüz Soft. Semih ve Defne hoş geldiniz. Havva aleykümselam.
Ee, olabilir Alp. Emirhan hoş geldin. Aleykümselam Alp. Berfin aleykümselam. Aleykümselam Reymen. Şekerpare like atalım demiş. Teşekkürler Şekerpare. Çok katılım var ama like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Haydi bakalım pamuk eller ekrana. Çok teşekkür ederim Yağmur. Nurtencim teşekkürü ben ederim. Nimet hoş geldin. Aleykümselam. Bekir hoş geldin kardeşim. Merhabalar. Nurtencim ellerine sağlık yaptığın için ben. Olabilir Emirhan, e, atmasın atma. Atanlarımız sağ olsun. Sen bilirsin, zorlama yok. E, Resul'ün Gülleri teşekkür ederim. Sündüz. Hoş ki bırak kaldırma.
Kaldırayım.
Kaldırma. Şimdi keşfete inme, in, iniyoruz ondan sonra.
Nereye yükseldi?
Bekir, Bekir kardeş hoş geldin. Roza. Aa, çok teşekkür ederim Roza. Abone olduğun için. Melek hoş geldin Melek. Nimetciğim hoş geldin. Robin hoş geldin. Yağmur sen de iyi ki varsın. Ekrana iki tık tık yapalım arkadaşlarım. Medineciğim çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ali Koç hoş geldiniz. Batuhan Bekir hoş geldiniz. Ordu, Ordu Karadeniz yayın. Nimet Sündüz. Estağfurullah Sündüz kardeşim. Resul'ün Gülleri Şükran'ın Hayatı kanalına destek keşfet demiş. Ee, Nurten'cim çok teşekkür ederim. Sağ olun. on dokuz tane beğen var arkadaşlar. Rica ediyorum beğenlerimiz çok olsun. Telif var. Ben bir e, dışarıyı gösteremem. Burası karanlık. Burası gece. Ben takım tutmuyorum Ali kardeşim. Eşim Galatasaraylı. Songül hoş geldin. Sündüz layık demiş. Ellerine sağlık Sündüz. Çok teşekkürler. Roza sağ olasın. Telif dolayısıyla açamıyorum. Burası reklama açık YouTuber canlısıdır. O yüzden açamıyorum. Kusura bakmayın. Tabii üç tane çocuğum var Yağmur. Zümra hoş geldin. Nuraycığım hayırlı akşamlar. Hoş geldin benim organik bacım. Kız nerelerdesiniz? Selma bir, Nuray iki. Gözlerim sizi arıyor. Gözlerimin aynaları. Nuray'ım, Selma'm. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz. Sündüz, Sündüz Daracı. Hoş geldin. Hülya Avşar'ın neyi oluyorsun Sündüz? Roza sen ne istiyorsan onu yapacağım. Ne yapalım Miraç? Ben anlamam futboldan. Amcan Galatasaray tutuyor. Organik bacı. Doğalı da mı var diyor. Sizler de doğalsınız.
Lütfen terbiyeli konuşalım Ali Koç. Yorumunuzu kaldırır mısınız? Şükran'ın Hayatı YouTube kanalı. Şükran bacım canımsın demiş. Görünce hemen geldim, güzel bol kazançlı bir yayın olsun demiş. İnşallah amacımız da o zaten. Teşekkür ederim Ali. Sağ olasın. Sağ ol, teşekkür ederim Yağmur. Roza, ay çok hızlı geçiyor, okuyamıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Kötü kötü yazmayın lütfen. Çok ayıp ama. Bak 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 bak.
Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı'nın resmini koymuşsun ama hiç yakıştıramadım sana, terbiyesizlik yapma. O adama da saygısızlık yapma.
Evet.
O, o resmi oraya koyduğun için adam sana dava açacak, haberin olsun.
Bak keşfete çıktık çocuklar.
Bu arada selamun aleyküm. Hepiniz iyisinizdir da. Rabbim herkese iyilik versin önce. Ondan sonra da huzur ve yola devam versin. Her daim yola devam.
Kardeşlerim olabilir. Nurten Şahin. Ya, bu bir canlı yayındır. Edep, topluluk kurallarına aykırı yazmayalım. Evet evliyim. Zafer kardeş Yağmur. Şükrü abla sen gü-, gülümsün gülümsün, annelerin gülümsün demiş. Nihal'im hoş geldin. Gözlerimin aynası. Teşekkür ederim Zafer. Abla ben aklından bir sayı. Çocuklar aranızda oynayın bak. Ne yazmış? Ay çok hızlı ge- geçiyor. Miraç dayı Fenerli olsana aslana saplayalım demiş.
Miraç geliyor ha.
<laughs>
<laughs> Üzgünüm.
Nihal teşekkür ederim.
Maalesef Aslan şampiyon bu sene. Hiç boşuna uğraşmayın.
<laughs> Ay yetişemiyorum. O kadar çok yorum var ki. Arkadaşlar keşfetteyiz. Evet. Yağmur çok, çok teşekkür ederim. Ee, beğeniler gelsin unutmayalım demiş Nuraycığım. Gözlerimin aynası.
Zafer sen anlaşıldı.
Bırak bırak. Zafer yolumunu kaldır bak engel yiyeceksin. Amca kaldır, sen kaldır hemen kaldır. Ayıp. Öyle şeyler yazmayın. Çok ayıp çok.
Bir değil iki değil geliyor Zafer.
Bak sizin yüzünüzden biz keşfete çıkamayacağız.
Herhalde TikTok'la burayı karıştırıyorsunuz.
Lütfen kötü bir şeyler yazmayalım. Terbiyeli olun çocuklar.
Bu bir YouTuber canlısıdır diyoruz. Dikkat edin.
Lütfen.
Efendi olun, engellerim.
Hepinizi, hep, hiç kimseyi engellemek istemiyorum. Kötü kötü yazıyorsunuz. Silin çocuklar onu. Ben sizin annesi yaşındayım. Siz daha çocuksunuz.
YouTube'da hiç güzel bir kadın görmediniz mi? Ne oluyor? Azra hoş geldin. Merhaba. Nuraycığım maşallah destek amaçlı. Sağ ol. Allah razı olsun. Gözlerimin aynası Nuraycığım.
Moderatörün yazısını okuyun. Sonra bana kızmayın.
Bak İzzet kardeşim hoş geldiniz.
Moderatörü bir okuyun.
Danimarka'ya selamlar. Miraç abla ha güzel mi dedin dedin kendine diyor. Siz söylüyorsunuz. Şükran abla beni hatırladın mı? Takıntılı. Ha takıntılı olan ben demiş. Aa hatırladım. Abone olun çocuklar. Hepinize aleyküm selam. Lütfen terbiyeli yorumlar yazalım çocuklar. Lütfen. Size rica ediyorum. Bakın keşfeti düşüreceksiniz. Sizi kaldırmak istemiyorum. Gözlerimin aynası Nihal, Doğukan hoş geldin. Lütfen saygılı yorum yazalım. Doğukan o yorumu kaldırır mısın? Bak keşfete çıkmak istiyorum. Çıktık da. Lütfen beni düşürmeyin. Yazdığınız kötü yorumlar beni düşürüyor. Lütfen. Canlı yayınımız doksan şu anda. Sizlere rica ediyorum. Lütfen güzel yorumlar yazın. Ne oldu ya? Şok mu geçirdiniz? YouTube'da hiç benim gibi biri yok mu? Ge- gelir gelmez birdenbire hep beraber saldırıya geçtiniz. Çok az otuz tane yorum var. Şey, beğen var. Roza, sen engel yapamazsın ki. Moderatörlüğün yok. Gözlerimin aynası Nihal'im. Yok, moderatör yok. Ee, Sevdacığım kötü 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 yazmayalım lütfen. Niye tokat atayım ki dayıya? Miraç saygılı ol lütfen. Bak dayı seni kaldırmasın lütfen. Kötü yorum yazarsanız sizi dayınız gönderir buradan. Ben keşfete çıkmak istiyorum. Siz beni düşürmek istiyorsunuz. Anlaşıldı. Lütfen İzzet Bey sen kaldırma. Aa Sevda seni demedim. Başka Sevda daha var Sevde diye. Galiba ona dedim. Sevda teşekkür ederim sağ olasın. Yasin teşekkür ederim. Bir dahaki canlıda olur. Bu, bu sefer böyle olsun. Hayır yok, engel yok. Bak eğer ki saygısızlık yaparsanız saniyeliğine kaldıracağız sizi, tamam mı çocuklar? Gece kuşu. Gözlerimin aynası Selmacığım. Aleykümselam kardeşim. Yasin güzel güzel yorumlar yazın. Çok teşekkür ederim. Cihan takıntılıyım. Merhaba Lili Vlogs. Nuraycığım, Selmacığım nasılsın demiş. Gözlerimin aynası Nuray'ım, Nihal'im. Nihal kızım. Nasılsınız? İyisiniz. Kayboldunuz ya. <laughs> Direkt keşfete çıktık. yüz kişi izliyor. Maşallah.
Nescafe'nin soğudu.
Rüzgar aleykümselam. Maşallah diyelim arkadaşlar.
Amaç sohbet edeceğiz. Sorun cevap vereyim Fırat.
Amaç YouTuber canlısı kardeşim, YouTuber.
Aa, Ahmet Hatice.
Amaç değil, görevimiz bizim.
Ahmet Hatice daha niye uykum gelsin? Saat kaç ki? Nihal'im, güzel kızım, teşekkür ederim. Sağ olasın. Gülizar teşekkür ederim. Hoş geldin. Yağmur. Kafa dengin sözler demiş. Yemek yaptım. Ayıp. Hatice lütfen o yorumu siler misin? Hatice. Ee, Eymen lütfen çocuksun. Bak sizleri çocukluğunuza bağışlıyorum. Lütfen o yorumu sil. Teşekkür ederim Habibeciğim. Nihal çok teşekkür ederim. Merhaba. Nihal Akarsu. Nazlı. Evet Nazlı. Hangi birini aklımda tutayım maşallah. Damla hoş geldin. Ee, sanki abla ses geliyor diyor. Ne sesi geliyor? Te, buradaki ayağımı koyduğum ses geliyordur.
Ya dalga geç.
Lili hoş geldin. Rüs, Rüstan mı? Ay yetişemiyorum kusura bakmayın ne olur. Sarı civciv hoş geldin. Emir verme sarı civciv, kaldırır mısın yorumunu? Anam yetişemiyorum, bu ne kadar yorum. Maşallah. Lili Vlogs, mesleğim YouTuber'ım. sekiz yıldır YouTube'dayım. Mehmet Sarı hoş geldin. YouTuber'ım Gülizar. Bafra'ya selamlar Gülizar. Ay gece kuşu Mert. Ay çok yorum geliyor. Çok teşekkür ederim hepinize. Merve doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. Azerbaycanlı sahip kardeşim hoş geldin. Kardeş ülke Azerbaycan'a selamlar.
Varsa.
Mehmet teşekkür ederim Mehmet. Sizler nasılsınız? Ee, Nura, çocuklar bak küçüksünüz, sizi kaldırmak istemiyorum. Yorumlarınızı silin tamam mı? Yoksa keşfetten düşeriz biz. Ben daha çok çıkmak istiyorum. iki yüz. Hedefim iki yüz izlenme, otuz, otuz yedi hala. Hala otuz yedi beğen var. O kadar çok katılım var ki siz hepiniz orada beğen yapsanız şu anda elli beşi yüzü geçmişti. Keziban hoş geldin. Gülten teşekkür ederim. Vuslat teşekkür. Tavuk kebabı diyor. Ay okuyamıyorum. Nihal'im gözlerimin aynası canım kızım. Döndü hoş geldin. Tavuk kebabı. <laughs> Gözlerim yakını çok iyi görmüyor. O yüzden taktım. Olay anlatanlar merhaba hoş geldin. Medine aleyküm selam.
Teşekkür ederim Nazlı. Abone olmayı unutmayın. Dayının ismi İzzet. <laughs> Huzurlu kalbim.
Hmm. Nereden geldi siz?
Keşfet. Keşfet yüz on yedi keşfet. Eyüp hoş geldin. Nihal'im gözlerimin aynası. Keziban hoş geldin. Nazlı çok teşekkür ederim. Sen benden daha tatlısın. Sarı civciv.
Bu sarı civciv anlaşıldı.
Bırak, bırak gönderme ya. Çocuk onlar.
Yazısını kaldırdım.
Teşekkür ederim Damla. Kaldıramaz. Keziban teşekkür ederim. Hoş geldin. Nuraycığım iki yüz olsun. Gözlerimin aynası Nuray'ım. Sude hoş geldin. Aleykümselam Sude. Teşekkür ederim Mehmet. Yardımcı olun. Hepiniz abone olun bana. Erdem, Nuri, İsmail. Lütfen İzzet Bey yüz ondaydık. Düşürüyorsun bak.
Düşme, devam et sen, devam et.
Gökmen hoş geldin. Medine hoş geldin. Fatma, Sarı Civciv rica ederim. Estağfurullah Sarı Civciv. YouTube e, Şükran'ın hayatı demiş. Nuraycığım ben, ben özür dilerim hepinizden. Kusura bakmayın. E, sizlerin kötü yorumlarına karşı kötü konuşmak istemiyorum. Kral Şakir'i izliyorum diyor. Nur, e, Nurten Şahin. Meyra hoş geldin. İyi ki doğdun İkra. Zümra. Nasılsın Zümra? Lili. Zümra hoş geldin. Ben takım tutmuyorum Mehmet. Nehir abla cansın der misin? Cansın. Sarı civciv. Üzülme. Olabilir. Çok teşekkür ederim Liles Vlogs. Abone olun ama bak. Abone olmazsanız olmaz. Lütfen. Yok yok kaldırmayacağız. Sarı civciv. Daha yazma, kötü yorum yazma, tamam mı? Beren Kalp Kerim Efe. Beren Kalp Kalp Kerim Efe. Lili teşekkür ederim. Abone olmuşsun. Medine teşekkür ederim. Abone olmuşsun. Allah razı olsun. Gökmen hoş geldin. Nihal'im gözlerimin aynası. Belinay sana vereyim. Sevda. Sen bilirsin Sevda.
Kim hastaydı? Bir migreni hasta olan Nuraycığım. Selma canım nasılsın? İyi oldun mu diyor. Selmacığım migrenin geçti mi? Bacım nasıl oldun? Fatma gülüm hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Mecit. Bilmiyorum, bilmiyorum. Gözlüğüme niye taktınız ki? Aleyküm selam Mecit. Hoş geldin. Burası bir YouTuber kan- kanalının yayınıdır. Canlı yayın. sekiz yıldır YouTube'dayım. Birçok videolarım var. Geçmiş olsun Gökmen. Hemen Gülhök, iyi ki doğdun Sıla. İyi ki doğdun Sıla. Semra hoş geldin. Hayırlı akşamlar Semra Altay. Ege Güneysu aleyküm selam. Mecit. Gözlük mü büyük? Ne bileyim ben, bana hiç büyük gelmiyor. Her zaman takmadığım için. Abla şu anda hangi şehirdesin? Ordu Karadeniz. Sizler hangi şehirden katılıyorsunuz? Yazar mısınız? Berkcan hoş geldin. Elis. Selma abla yeni geldim diyor. Anam kend, organik bacılarımı göremiyorum. <laughs> Kaybettim sizleri. Nihal'im, Nur, Nuray'ım, Selma'cığım. Neredesiniz? Gözlerimin aynaları. Sel gider kum kalır. Benim canlarım, bacılarım, organik kitlelerim neredesiniz? Anacığım Mersin, ha Mehmet Mersin'e selamlar. Rozefan teşekkürler. Aleyküm selam. Selmacığım Allah iyilik versin demiş Nuray bacım. Bolulusun. Aa, Bolu'ya selamlar. Teşekkür ederim Elis. Şükran'ın Hayatı YouTube kanalı abone olmayı unutmayınız. Bol bol destek vermenizi bekliyorum. Nihal'im. Çok hızlı gidiyor. Selma'm, Fatma Gülüm. Fatma Gülüm. Hoş geldin tekrardan. Bartın'a kucak dolusu selamlar Star. Semra hoş geldin. Nuray'cığım buradayız canım, çok yoğunluk var diyor. Maşallah maşallah. Nuray'ım. <laughs> Kaç olduk? yüz, yüz elliye yaklaştık. Hadi bakalım. Maşallah deyin. Kübra, Sevda, Gökmen. Sarı Civciv. Üzülme Sarı Civciv. Krallık hoş geldiniz. Hadi pamuk eller. Ekran başına. İki tık tık yapalım, beğen yapalım. Burası bir YouTuber kanalıdır. İzzet abi saygılar diyor Recai. Anacığım hiç ara, arada göremiyoruz sizi.
Eyvallah Recai, sağ ol kardeşim.
Krallık Zeynep. İstanbul'dan saygılar demiş Berkant. Hoş geldiniz Berkant.
Yurt içi yurt dışı hepinize kucak dolusu selamlar. Alper hoş geldin. İzzet abi ellerinden öperim demiş Sevdacığım.
Sağ ol. Teşekkür ederim kızım. Sağ ol.
Recai Giresun Tirebolu hemşerim hoş geldin. Nuray'ım Türk bayrakları için Allah razı olsun. Sarı Civciv üzülme tamam mı? İzzet abi çok karizmatiksin diyor. Sevda teşekkür ediyoruz. İzzet abim de teşekkür ediyor.
Sağ ol.
Berkant Ordu Karadeniz yayın. Sevda o yorumu kaldır. Lütfen. Yoksa seni engel yapar. Ona göre. Abla cevap ver çok güzelsin diyor. Sarı Civciv çok teşekkür ederim. Sen de güzelsin. En sevdiğim yemek her yemeği severim ben. İyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Gençler. Sevda kaldırdın mı o yorumu? Ayıp. Bolu'ya selamlar.